Olmasın. Biz fakir olmayalım. Sakın polise uyalım. Trafik kurallarına her zaman uyarım ben her zaman. Çünkü ben bir güçlüyüm. Çünkü ben bir güçlüyüm. Minecraft'ta çok güçlüyüm. Çünkü ben bir çok güçlüyüm. Çünkü trafik kurallarına uyarım ben her zaman. Giderim güm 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 güm. Böyle kalkarım. Karnımı bırak kalkarım. Şöyle uyurum. Böyle uyurum. Şöyle ayağa koyurum. Şöyle böyle. Şöyle yaparım. Şöyle böyle uyurum uyurum. Böyle uyurum. Sonra karnımı bırak. Uyanırım uyanırım. Zengin kıyafetlerimiz kalkır. Böyle böyle böyle. Yıkanırım maçımışı. Yıkamayı çok severim. Trafik kurallarına uyarım. Hastaneye girmemişim. Trafik kuralları çok önemli. Kaza yapabilirim. Her zaman. Arabamı. Babam. Arabaya binelim. Çünkü çünkü yarış arabasına her zaman binerim. Ben bir güçlüyüm, güçlüyüm. Hunkum ben, hunkum. Hua, hua.